Merhaba arkadaşlar, bugün o beklenen Minecraft serimize başladık. Adı Büyücü Adası. Şu an büyülerimiz daha yok şu an. Ben de Rüzgar'ız. Baranlar falan yarın katılacak. Ben de Rüzgar bugün büyü öğrenmeyi falan yapacağız.
O bu yan taraftan gelip
Evet.
bu salonda
Kitap öğreneceğiz.
Ha, bu, evet.
Kitap, büyü, her şey var. Ay ya vurma vurma.
çatı aynı.
Git odun topla köle. Takip edin.
Envanter koruyu açsana. Envanter koruyu aç.
Oğlum envanter koyacağım.
Ben kendime herhangi bir ortaya ada
Aras.
Bir şey olsa da.
yap. Köy!
Büyü asası yaptım.
Çanak yeni olsa ya çatıdan çekilir yoksa ikisi aynı anda çalıştığında sorun yaşarız.
Hani? Ana ne ara yaptın?
Oğlum çok kolay lan yapımı.
Yok yeni çekeriz. Bir gün seni ararım müsait bir günde.
Biliyorum yeni ya.
Bunlar mesela
Komanda Rüzgar.
Kumanda bravo. Ha yaptın.
Neden?
Ne?
Ya oğlum sana diyorum. Artık bunu dedim.
Sen lan salak.
<laughs> Tam ona uydu abi.
Oğlum ayıptır ya.
Valla artık vermiyor.
Alara sana da büyü asası yaptım al.
Oha ben köy buldum.
Neredesin oğlum?
kanala da yükle onlara.
Envanter koruyu açsana.
Ya tamam yanıma gel.
Kanalları da yükledim. Kanallar karışık da yeni kanal yükledim.
Yok.
Bu tam normal yükledim.
Kaç kanal?
Oldu mu?
Ha oğlum.
Allah eline bir gün gelsen bize bu diğerini de.
He olur o zaman.
İki yıldır oraya
Gidiyor bak ne gidiyor ben yazına kendi getir.
Yok çatıya da işi çatıya bakılıyor. Çanak varsa çanak.
Diler ba- bazı evlerde vardır.
Yok.
Enes neredesin?
Arkadaşlar köy bulduk. Ben cennetteyim.
Çanak değil.
Oğlum gel yanıma. Sana da büyü asası yaptım.
Ya bana ne, ben kendime sarı yatak da buldum olmaz.
Ben devam. Daha sinirli yok değil.
Bari konum at.
Konumları açmamışsın ki oğlum.
Ne yapacağız? Mesela hemen bakma göre
Düz gittin.
Yola kaleyi buldum. Ya iki dakika T P at. Yo T P yasaktır.
Yok. Ne diyorsun o? Duyuyor insanlar bizi.
Ya tamam.
Ay inmez.
Ha, gördüm.
Demir golemi keseceğim.
Evin aynısı ya kız.
Biraz ekranı şey gibi.
Demir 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 demir. Rüzgar envanter koruyor sana.
Açık açık. Bu taraftan gitti seni arıyor.
Arkadaşlar. Demir golemi keseceğiz.
Biraz ekrana gitmemiş.
Rüzgar.
Neredesin?
Geri zekalı Rüzgar.
Ya ben seni nerede bulacağım?
Da orada köy yoktu şimdi. Oradaki ağaca git, şurada da kuyu vardır.
Hmm.
Bizim ağaca gittim.
Benim kırdığım bir tane ağaç vardı. Şu tarafa bak. Kale göreceksin. Biraz git. Nerede o mistik kale? Niye çarklar yüklemedi? Ben mesela buradan seni görebiliyor muyum?
Ben yemek kasıyorum. Nasıl büyük?
Ya biz birbirimizi buluruz.
Ha gördüm.
Hı, nerede?
Şurada. Bir şey gördüm ama. Kale. Oha! Ne kadar hızlı kırılıyor.
E, Rüzgar tahtadır. Ne bekliyorsun?
Kılıç yapaydım ya. Asa yapılıyor.
E oğlum zaten yapılıyor.
Ne bileyim.
Ölmedi bu demir golem yok.
İkimize de eşyalar yapıyorum.
Potato yiyeceğiz. Hı hı. Ben de kimseye beni topluyor. Burada her şey varsa her şeyi alıyorum. Arkadaşlar ev daha yapmayacağız çünkü bu videoda sadeceliğini arkadaşlar bu video sadece şey için böyle göstermek amaçlı büyü falan öğrenmeyi deneyeceğiz yapabilirsek.
Asıl kitap nasıl yapılıyor ya?
Kitap boş ver, kitap yaparız.
Tam büyü, büyü, büyü kamış var yapmamız gerekiyor ha.
Niye?
Üç kağıt istiyor. Kağıt falan istiyor.
Kağıt istiyor. Ama sen bizim işimiz çok.
Tabii işimiz çok. Hayır ben yaparken de Creative'den yaparken de altmış dört kağıt.
Creative.
Öyle değil değil. Modu bakarken yaparken kendime bir tane özel sunucu açmıştım arkadaşlar. Nasıl yapacağını öğrenmişim.
Sen odun kas. Geliyorum şimdi. Demir golemi kestim.
Sen o hala o ağacın oradasın diye geliyorum.
He. Oha! Garip bir tane kılıç var.
O nedir lo? Yapsana ikimize. Demir var ha bende üç tane.
Evet.
Gördüm seni.
Demirle değildir. He, bir tane demir istiyor.
Gördüm seni.
Bu asalar çok zor yapılıyor.
Gördüm seni. Geliyorum.
Aras en kolay yapılan budur ha, redstone. Budur.
Bakır da lazım.
He, bu da zordur. Bak en kolayı budur. Ha, en zoru en zoru budur ha.
Ne? O en En zor oldu ya.
En zoru budur. Oğlum netherite istiyor. Netherite.
Mana lazım bize. Mana mana kostüm.
E, benim elim var.
E Rüzgar sen yoksun.
Arkandayım.
Aa oradasın. Şeker kamışı.
Ne?
Önünde şeker kamışı.
Şimdi kamış farmı yapalım. Bunlar bana için çok ihtiyacımız var.
Al. Al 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 al. Şeker kamışı. Aldım ben.
Ne, iki tane mi?
Oğlum Rüzgar körü. Rüzgar körü. Bu nedir Rüzgar la? Lo senin çarkların yetmiyor.
Yok oğlum benim çakılarım yetmiyor vallahi.
E, Rüzgar senin çarkların yetmiyor. Benim çarklarım yetiyor.
Ben, ben de dedim nasıl görüyorsun? Biraz ekranı gitmemiş. Bir bak.
Biraz sanki yenilenmiş.
Yo yo renk gitmiş.
Rüzgar. Rüzgar. Şeydir şey.
Taş kaz.
Sen biraz odun kassan diye ben atarım.
Sen odun kaz ben ta... Hey al Aras bunları alsana.
Ver ver. O ne lan?
Fatih.
Çiçek. Ver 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 ver. Oh kazmam altı. Kılıç.
O tavuk ne yapıyor? Çok açım. Şş, domuz eti yemiyoruz.
Ardını açtır. Al.
Domuz eti yasaktır ha.
Al. Al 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 al. Bekle.
Nerededir o?
Al.
Taş yoktur taş.
Patato.
Aa dur dur bunları pişirsek daha çok oluyor güzel.
Al. Ekmek. Crafting table yapmış. O asadan ben de yapmam lazım.
Gel Aras burada taş kazak biraz.
O asadan ben de yapmam lazım.
Yo çok. Ben
Yoksa tarif açılmıyor tarifler.
ben açtım. Yaptım.
Heh, tarifleri açacak. Ya, o zaman. Aa ben şundan da yapabiliyorum. Aa Rüzgar bu asadır ha.
Biliyorum. Ben onu
Ay yanlışlıkla yaptım.
güzel bir şeydir herhalde. Aras gel ilk maden girişimizi açtım.
Neyse kalsın.
Bekle, ben ekmek yapıyorum.
Ben de taş kazıyorum.
Taş kaz bizi yemek ya. Aha.
Taşa iki geçtik oğlum.
Ekmek.
Bunu YouTube'a atacaksın.
Evet.
İyi büyücü serimiz.
Akmak yaptım, ekmek. Gel ekmek al. Al ekmek. Al ekmek, ekmek, ekmek attım.
Fırında yaptım.
Al ekmek, ekmek.
Üç tane fırın yap.
Ee, küçük bir tane ev yapıyorum hemen. Lo alsana ekmek.
He yap. Aç, aç he.
Al.
Sen nereden buldun bu ekmekleri ya?
Köyden yürüttüm.
Yatak yürüttü köyden iki tane.
Bir tane aldım, yemin ederim ki.
Allah seni. Git iki dakikada git bir tane de yatak getir.
Başlıyorum ben, geleceğim biraz.
Sen hızlı gidersin.
Süper yüzücü Aras modu.
He gördüm, benim çaklarım sonunda yetti. Çaklarım çok zor yetiyor oğlum benim.
Şeker kamışı buldum yolda.
He onları da al.
Gece oluyor. Oh, bir sürü şeker kamışı. Oh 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 oh.
Ben de biraz yemek topluyorum.
Don. Don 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 topla topla topla.
Bir sürü inek var oğlum her yerde.
Oh, ben bir tane tavuk öldürdüm köyde. Tavuk. Tavuk. Hop, Aras baba geldi. Sarı yatak alayım. Hadi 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 hadi. Bir tane daha yatak.
Biraz mob kesiyor.
Geliyorum.
Gel gel hemen gel yatak.
Allah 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 Allah.
İyi ki köye rastladık. Ben de yemek topluyorum.
Hiç bana öyle bakma Zeliha. Aynen sabret ya biraz. Akşam oldu zaten. Azize gelir sonra ne istiyorsan yaparsın.
Aa, gece oldu. Yatak getiriyorum.
Zeliha ne yapıyorsun ya? Zeliha ben kendim korktuğum için değil ki sizi korumak için söylemiyordum onlara. Ama var ya, sen hiçbir şeye değmezmişsin. Sana inanamıyorum ya. Senin bu
Geldim.
Koş koş bir yatak koy da yatalım.
Neredesin?
Lan arkana bak arkana. Etrafta bir sürü canavar var, yatak koy. Yatak koy yatak.
Yat.
Göremiyorum yatağı koy. Yat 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 yat.
Yattım.
Tamam. Ben ekranı sormamış.
Puh. Oğlum. Aa, kırıldı lan.
Katır buldum.
Ne?
Katır buldum.
Katır? İnek değil.
Ha şak buldum. İyice yemek kasalım Aras. Dişsiz modu indireyim.
Hayır öldüm. Neyse.
Eşyalarını alırım.
Eşyalarım var var gitmedi.
Çünkü envanter bıraktı. Şş, Aras dur dur uzaklaş. Şş, Aras.
Aa, burada bir ufakçık yatarık var.
Dur seni şimdi öldüreyim. Seni öldü.
Yok.
Oğlum seni biraz uzattı. Bir vuruş bir vuruş alsaydım ölür ha.
Oğlum bir sürü odun kesmemiz lazım. Oduna çok ihtiyacımız var. Sen taş eşyalar yap biz yapabiliyorsan.
Madenimiz var ya.
Sonra evimizi taşımamız lazım.
Tamam.
Hiç odun yok bu taraflarda.
Sen ve etraf Iron Golem'i öldürdün.
Evet.
Ha, demir çıktı değil.
Evet. Üç tane. Odun lazım. Biraz kastım.
Yok. Bir sürü taş kazıyor.
Arkadaşlar. Aa, Baran da yarın gelir herhalde. Arkadaşlar Baran'ı görmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Zaten abone olmasanız da gelecek Baran zaten. Hı. Baran geldi galiba arkadaşlar. Kim o?
Aras, hangisini istersin? Ben kırk dokuz elmastan fazlasını yaptım.
Hmm, bu. Baran video, Büyücü Adası videosu.
Hı.
Büyücü Adası'nın serisine başladık çünkü büyüler öğrendik.
Aras. Aa, şarjı yok.
Büyü modu indirdim. Baran geliyorsun.
Bir şey olmaz, sen gir. Ben çıkıyorum, sen gir, tamam.
Hayır ben videodayım Baran.
Hı.
Şu an büyü, ya büyüler yaptık, büyüler çalışıyor ha.
Hı.
Çalışıyor.
Ah arkadaşlar bak elli manam var.
Hı hı.
Benim. Bana geliyorsun sunucuya.
Bize geliyor.
Hı.
Bize geliyor.
Gözümde hemen demirini.
Ben gelemem şu an. Alsam mavi ala tamam.
Hadi.
Ben o ne? Baran ben yani hesapta ne yaptım biliyorsun?
Ne yaptın?
Gizemli kutumu açtım bir bok çıkmadı.
Aras bak. Birim sıfır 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 sıfır. Geleyim.
Diğeri kaç taş oldu?
Ee,
Annenizi veriyorsa şimdi gel.
Bekle.
gel Baran bizim sürümüze indir.
Anne. Anne. Baran gelebilir mi?
Yok oğlum geç olmuş, sen biraz ya.
Anne hadi.
Aras.
Anne yeni şey açtık.
Ne diyorsun ha?
Gelsin. Ne?
Saat kaçtır?
yirmi elli üç.
yirmi üç ay gitme saatte dokuzdur.
He?
Dokuzdur saat.
Hayır.
Ya nereden atıyorsun?
Anneme de göstereyim.
Ay sekizde elli üç geçiyor. elli üç.
E ben ne dedim?
Yani dokuzdur. Ay bu saatte de olmaz yani, abartma.
Ya anne o, anne o kadar çocuğa dedim gel. Şimdi gelse göndersem ayıptır.
He he. Evet, ayıptı.
Anne gelsin.
Ne? Ne? Anne.
Senin Microsoft'un var. Tam birlikte.
He?
Yok, ben
Annesi izin verdi. İzin alıp geldi. Gelsin.
Ben benim bana bana soruyorsun, ben söylüyorum. Niye şey yapıyorum?
Geldi bile. <laughs>
Ara sana. Sana birkaç gün, bir iki hafta, iki hafta, üç hafta sonra da şeyi de alırım, o yeşil. Ne gireyim?
Televizyonumuz geldi.
Aras, birlikte tekir oynuyor.
He?
Tekir oynuyor.
Yo oğlum bu sürüme gelemiyorsun.
İşsiz o kendi Minecraft.
Hepimiz birlikte T V oynayalım.
Olmaz, ben Büyücü Adası serisi çekeyim.
Sana Büyücü Adası videosu gelince T V oynarız.
Oo, siz bitirene kadar.
Yo yo yirmi dakikadan sonra bitiriyorum. dört dakika kaldı var o. O Rüzgo taş kazdın.
Hı. Aras'ın zamanım var ha.
Evet, nerede kaldım?
Annem dedi ki yarım saat sonra gel.
Oğlum dört dakika nedir ki oğlum? dört dakika benim için az.
Gel. He, gelemiyorum. Ne yazıyor biliyor musun?
Hı.
Biliyorum.
Lan!
Katılmaya çalıştığınız sunucu Minecraft'ın eski bir sürümünü kullanıyor.
Aras, Aras ne buldum? Aras garip. Ya Baran bir tutar mısın? Bir şey buldum.
Güncellendi.
Ya ne ne?
Sunucu sürümünü
Oğlum garip bir şey buldum bak.
He, onlar çok önemli. Nereden buldun?
Sandıktan çıktı lan. Köye bak lan.
Ev, köylerde çabuk onlardan bul. Ben de geliyorum. Onlar çok önemlidir. Büyü yaparken gördüm, onlar kitaplarda yaşıyor görüyor.
Ey çubuğu sokma zaman.
Arkadaşlar videomuz yirmi dakika, yirmi dakikadan sonra bitiyor.
Lan bu ne biçim ev lan?
Çünkü arkadaşlar ben de başka oyunlara gireceğim. Video bitecek.
Aradığım ev nerede lan?
Demirci arıyorsan demirci yok.
Demirci evi yok. Orada bir tane sandık. Ay orada bir tane şey var. Demirci şey masası. Ay demirci madeni var. O, o maden benim ay fırını var. O maden o fırın bana
Aras benden iyi Games var mı?
Öyle lan.
Mod Games hani o, neden?
Vardır bence.
Kim? Ben ne yaptım biliyor musun? Birinci oldum. İlk bitiren oldum. Ne yaptım biliyorsun? Hiç ölmeden yaptım. Ay pardon. Altı ölüme istikrarlarım. Deneyim otuz dört. İstiklallerim yüz on iki. Çok çok.
Ne diyorsun lan? İstiklal ne, ben öyle şeyler bilmiyorum. Rüzgar sen iki, iki katlı eve girdin.
Evet girdim, bir tanesinin üstünde yok.
Aras ben istesem para, para alabilirim odun bulmaca. Bir odunun parçası şu an.
Aa sandık. Patato.
Etraftalar. Patat.
Bu büyü şeyi ne işe yarıyor?
Madem.
Bu büyü yapmanı, büyüler mana istiyor. Mesela onun adı ma.
He, bu moddur.
Evet.
He.
Büyü manası istiyor. Bu da büyü manası.
Kağıt yapabiliyoruz ama bunu farklı yapmamız.
Rüzgarın ismi nedir?
Rüzgar.
Oğlum bunları yapmamız gerekiyor ha.
Mikrofon.
Aras bu üçüsünü yapmamız gerekiyor.
Yo bir tanesini yapsak, şunu yapsak yeterli.
Hayır hayır.
Orası bir tane bir şey buldum, tamam.
Olmuyor. Hepsi işe yarıyor. Hepsini yapmamız gerekiyor.
Aras modsuz bir bilinmeyen bilimsel buldum.
Hı.
Bir de hidroloji var.
<laughs>
H H A A D A B C C D E F G H I J K L M N O S S T U V V diye bir şey görmüş. İlk başta hidrojen var, sonra bilin, bilinmeyen bilimsel var. Göstereyim.
Baran.
Bekle daha cümle kurmadım.
Baran. Sana özel bir şey değil mi?
Daha bir şey yoktur. Sen bizim eve geldin. Arkadaşlar videomuz eve gidince videomuz bitecek. yirmi dakikada oldu. Yani.
Ben e, bizim evin oraya gelsene.
Diğer iki videoda büyük ihtimal bir tane büyü buluruz. Kitap kitap yaparız. Ben video dışında belki biraz kasarım.
Köye geliyorum.
Köye gelme gelme. Video bitireceğim. Ben yokken kasma tamam.
He kasayım.
İkimize eşyalar yapıyorsan yap tamam.
Yok, kendime büyük kitap yapacağım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Ben bir ev yapacağım Aras.
Tamam.